Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir traktör videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda ülkemizde en çok tutulan traktörlerden biri olan Fiat altmış elli altı traktörden bahsedeceğim ve gerçekten çok şahane özellikleri var. Ama videoya başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı sizden rica ediyorum. Çünkü abone sayımız gerçekten çok ama çok az. Kanalımıza abone olursanız videolarımızdan en önce siz haberdar olacaksınız ve kanalımızın da büyümesine katkıda bulunacaksınız ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayarak diyerek harika videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar, bahsetmiş olduğum traktör Fiat altmış elli altı, görmüş olduğunuz bu traktör Antalya Alanya'da bulunan Çelikoğlu Traktör Galerisi'nde satılıyor. Ben de tüm detaylarıyla hem inceledim hem de en doğru satılan gerçek piyasa fiyatını sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör altmış beygirlik bir motor gücüne sahip. Bunları hepimiz biliyoruz ama kısaca bahsetmek istiyorum. sekiz ileri iki geri vitesi var. Tenteli bir traktör, yerli üretim. Yerli üretim ne demek? Bol yedek parça ve ucuz yedek parça demek. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktörün lastik durumları da gerçekten çok iyi durumda. Ön lastik için yüzde seksen beş seviyelerinde, arka lastik için de yine aynı şekilde, hatta bir tık daha, daha iyi yüzde doksan seviyesinde diyebiliriz. Görmüş olduğunuz bu traktörde kaporta, gövde boyası orijinal, en ufak boya tutuş vesaire yok. Damla boya yok arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktörün orijinal boyası üzerinde. Fabrikanın taktığı egzoz dahi üzerinde duruyor. Yani orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. Gerçekten böyle bir traktörün varlığından haberinizin olmasını istiyorum. Çünkü gerçekten heyecan verici bir traktörden bahsediyorum sizlere. Bu traktörde orijinal hidrolik direksiyon var arkadaşlar. Orijinal lift otomatik. Traktörün lastik durumları hiç fena değil. yüzde seksen beş ön lastik, yüzde doksan da arka lastik için diyebiliriz. Traktörün motor şanzımanı, diferansiyel, yağ bakımı, filtreler tamamen iyi durumda. Traktörün vizesi yapılmış ve kuruş masrafı olmayan iyi durumda bir, motor durumu da iyi durumda bir Türk Fiat altmış elli altı traktörden bahsediyorum arkadaşlar sizler. Gerçekten traktörün ön ve arka jant ağırlıkları eksiksiz, iyi durumda bir e, Fiat altmış elli altı görmüşken sizlerle bu traktörü paylaşmak istedim. Gerçekten çok iyi durumda e, bir traktör. Peki, hepiniz merak ediyorsunuz biliyorum, videoyu çok kısa tutacağım. Traktörün fiyatı ne kadar? Arkadaşlar, bahsetmiş olduğum traktörün satış fiyatı üç yüz seksen beş bin T L. Bir altmış elli altı traktör benim her türlü işimi görür diyorsanız ya da traktör olmayı düşünüyorsanız seçenekleriniz arasında böyle bir traktörü de düşünebilirsiniz. Arkadaşlar, bu traktör hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, aramızda kullananlar varsa tecrübelerini, e, e, önerilerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Çünkü yorumlarınız hem benim için hem bu videoyu izleyen diğer izleyicilerimiz için çok ama çok kıymetli olacaktır. Bu hatırlatmayı size yaptıktan sonra videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmanızı sizden bir kez daha rica ediyorum. Çünkü abone sayımız gerçekten çok az. Abone olursanız gerçekten beni de çok mutlu edersiniz. Bu videomuzun sonunda geldik. Video izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum ve bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.